Öncelikle esenlikler arkadaşlar. Perşembe günleri malumunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatıyoruz. Geçtiğimiz bölümde Mustafa Kemal'in Manastır İdadisi'nden mezuniyetinde kalmıştık. Mustafa Kemal 1899'da Manastır'dan mezun olduktan sonra 13 Mart 1899 tarihinde İstanbul Harp Okulu'na girdi. 3 senelik başarılı bir harbiye öğreniminden sonra 10 Şubat 1902'de bu okuldan teğmen rütbesiyle mezun oldu ve öğrenimine Harp Akademisi'nde devam etti. 1903 yılında üst teğmen olmuştu. 11 Ocak 1905 tarihinde de Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun oldu. Harp Okulu'nda ve Harp Akademisi'nde de zekası, yetenekleri ve üstün kişiliği ile kendisini arkadaşlarına ve hocalarına tanıtmış, onların içten sevgi ve saygısını kazanmıştı. Askerlik derslerine büyük ilgisinin yanında matematiğe, edebiyata, güzel söz söylemeye karşı da merakı ve eğilimi vardı. Harbiye'de ve Harp Akademisi'nde memleket ve millet davaları ile ilgilenmesi, düşüncelerini cesaretle ifadeden çekinmemesi sebebiyle aydın ve inkılapçı bir subay olarak tanınmıştı. Devir istibdat idaresiydi ve bu davranışlar aleyhinde kullanılabilirdi. Ancak çevresince gerçekten sevilişi, düşüncelerinde samimi oluşu, onun herhangi bir tertibe kurban gitmesini önlemişti. Bununla beraber Harp Akademisi'nden mezuniyetini izleyen günlerde istibdat ve padişahlık rejimi aleyhindeki düşünceleri ve durumu şüphe çekerek birkaç ay İstanbul'da tutuklu kaldı. Sonra bir nevi sürgün olarak vazife ile 5 Şubat 1905 tarihinde Suriye bölgesine yani Şam'a atandı. Şam'daki ordu 5. Ordu'ydu. Bu dönemde ülkenin genelinde olduğu gibi Şam'da da karışıklıklar vardı. Arap aşiretleri devlet otoritesini tanımıyor, dirlik ve düzeni bozuyordu. Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'da ilk mücadelesini bu bozgunculara karşı vermişti. Burada memleketin genelindeki sorunları da yakinen takip eden Mustafa Kemal, 1906'da yakın arkadaşlarıyla birlikte Vatan ve Hürriyet adında gizli bir cemiyet kurmuştu. Ömer Naci gibi bir takım arkadaşlarını bu cemiyete dahil etmek maksadıyla Selanik Manastır bölgesine gizlice geçmiş ve bu arkadaşlarını bu örgüte dahil etmişti.
Akabinde Şam'a tekrar dönen Mustafa Kemal bir yıl kadar sonra 13 Ekim 1907'de Şam'dan merkezi Manastır'da olan 3. Ordu Karargahı'na atanmıştır. Bu arada karargahtaki görevinin yanı sıra Şark Demiryolu Müfettişliği görevini de yürütmüştür. Mustafa Kemal daha önce kendi cemiyetine mensup olan arkadaşlarının artık bu cemiyetten ayrıldığını öğrenmiş ve bu arkadaşlarının başka bir gizli cemiyete mensup olduklarını anlamıştır. Bu cemiyetin adı İttihat ve Terakki'dir. Bu yıllarda cemiyetin ileri gelen isimlerinden Resneli Niyazi, Halil Kut Paşa, Enver Paşa gibi subaylar meşrutiyetin ilanı ve anayasanın tekrar yürürlüğe girmesi için askerleriyle birlikte dağa çıkıp istibdat yönetimine karşı baş kaldırmıştır. Bir yıl öncesinde Eşkıya denilen bu isimler 1908'de meşrutiyeti ilan ettirmiş ve hürriyet kahramanı olmuştur. Tabi o zamana kadar Mustafa Kemal de bu cemiyetin bir üyesi olmuştur. 31 Mart vakası olarak bilinen meşrutiyet karşıtı ayaklanma yaşandığı sırada 15-16 Nisan 1909'da Hareket Ordusu'nun Kurmay Başkanı olarak Selanik'ten İstanbul'a gitmiştir. Mustafa Kemal ayaklanmayı bastırmıştır. İstanbul'daki vazifesi bitince Mayıs 1909'da tekrar Selanik'e dönmüştür. Burada kol ağalığı rütbesiyle vazife yaparken daha sonra 1937'de Afet İnan'a anlattığı bir hadiseyi nakledelim. Osmanlı İmparatorluğu'nda 1908 Hürriyet İnkılabı olmuştur. 1909'un yaz aylarıdır. Selanik'te kol ağası yani kıdemli yüzbaşı olarak görev yapmaktadır Mustafa Kemal. Uzun yıllar Osmanlı ordusu hizmetinde bulunan Alman Mareşal Kolmar von der Gol ki Gol Paşa olarak tanınacak ve Irak cephesinde vefat edecek önemli bir askerdir. Makedonya'daki Türk ordusuna garnizon tatbikatı yaptırmak üzere Selanik'e gelecektir. O günlerde 3. Ordu'nun Kurmay Kurulu'nda görevli olan Mustafa Kemal, Mareşal gelmeden evvel ona sunulmak üzere Selanik civarında bir tatbikatın planlarını hazırlamakla meşguldür. Kumandanı olan diğer paşaları da haberdar etmek istiyor. Paşalar Kolağası Mustafa Kemal'in bu cüretini hayretle karşılıyorlar. Diyorlar ki buraya gelecek olan Gol bizden ders almak için değil, bize ders vermek için geliyor. Ancak Mustafa Kemal buna şu cevabı veriyor. Büyük bir asker olan Mareşal Gol'den istifade etmek üzerinde durulacak mühim bir husustur. Ancak Türk Erkan-ı Harbiye ve kumandan heyetinin kendi vatandaşlarını nasıl müdafaa etmek lazım geleceğini gösterebilmeleri elbette ondan çok daha mühimdir. Bir de buraya yorgun gelecek olan Mareşal'e fazla külfet yüklememek de münasip olacaktır kanaatindeyim. Mustafa Kemal'in bu hareketini doğru bulmayanlar henüz bu kanaatlerini değiştirmemişlerdir.
Bunun üzerine Mustafa Kemal daha da ileri giderek benim hazırlayacağım meseleyi Maraşal'e göstermek ayıp değildir. Bunun aksi ayıptır. Benim planım Maraşal'in fikrine uygun düşmez yahut Maraşal benim eserime ilgi göstermezse kendi istediğini tatbik ettirmek onun elindedir. Fakat bütün Makedonya'ya şamil olan Türk ordusu kumanda heyetinin hiçbir şey düşünmez ve hiçbir müdafaa tedbiri alamaz insanlardan müteşekkil olduğu zehabını ona uyandırırsak işte Türklüğe ve Türk askerliğine yakışmayacak hareket bu olur. Maraşal Gol Selanik'e gelmiştir. Oteline yerleşmiştir. O günün gecesinde Mustafa Kemal Maraşal'in yanına gitmek üzere bir davet alır. Mustafa Kemal'i otelin koridorlarında karşılayan Erkan-ı Harbiye Reisi'nin yüzünde müjdeleyici bir ifade vardır. Maraşal'in bulunduğu salona girerken Erkan-ı Harbiye Reisi haberi ona bildirir. Planını Maraşal çok beğenmiştir. Ancak bazı izahat almaya lüzum gördüğünden plan sahibini davet etmiştir. Mustafa Kemal odaya girer ve Maraşal'e planı anlatır. Üzerinde fikir alışverişi yaparlar. Sonuçta karar verilir. Mustafa Kemal'in planı tatbik edilecektir. Ertesi gün Vardar Nehri havzasında tatbikat başlar. Hatta Gol Paşa Mustafa Kemal'i yine yanına alır ve bana yardım ediniz der. Çünkü araziye yabancıdır. Tatbikat bitiminde ise tenkidi yapılır. Mustafa Kemal'in ilk savaşını, öncesini, sonrasını bir sonraki bölümde anlatacağız. Esen kalın. Videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.